Beraber F X S'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir video devam et demiş. Yani bize devam ediyoruz. Önce güncelleme geldi. Tek blok falan gelmiş. Sonra sonraki videoda bakacağız. Şimdi ben altta şöyle bir şey yaptım arkadaşlar video odasında. Şöyle bir odası yapıyoruz. Önce Pinata'ya gittim ve bunların hepsini topladım. Evet. Pinata'ya dört kişi gelmişti sadece arkadaşlar. Şimdi biraz büyü falan bastık. Kasabaya bir kişi daha geldi. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi hala bir, bir iki farm yapacağız. Kılıcımızda bunlar var. Netherite kazmamız çıktı. Buna verimlilik basacağız. Yani mob farmı lazım bize arkadaşlar. Şöyle ben elmas baltamı da alayım. Şunlar tamam. beş tane isim etiketimiz var. Evet şimdi şuraya şeker kamışı farmı yapacağım da biraz kum toplamalıyız. Dur lan ben niye kum topluyorum lan? Deniz kenarına koyacağız direkt. <laughs> Evet neyse. Direkt şuraya at işte. Şuraya da dikebilirim. Ama ben farm yapmak istiyorum bunu. Farmı ileride yapacağız. Şuraya da oluyordu değil mi? Evet. Bu başka bir yasa. Dur şunları geri topla. Heh, şuraya yapayım ben. Onun için de kum lazım evet. Hop. Küreğimiz yok mu? Kürek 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 yok. Şuradan kürek. Elmasla, elmas kürek yapabilirim ama yok, elmas yapmayacağım. Sadece şimdilik lazım. Şu dağı bir yok edelim. Şu dağı yok edelim. Efendim. Bir dakika. Heh. Şurada karpuz var. Karpuz tohumu aldık. Neyse. Yok edelim şu dağı bir. Şöyle. Be, e, su alsa da benimmiş lan. Oha yeni öğreniyorum. <laughs> Neyse. Şöyle abi topla. Tamam abi. Şöyle. Şurayı açalım. Hop. Şuraya geldik efendim. Altına toprak dizecek. Şöyle yap bir şey. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet böyle.
Bunu farm haline geçireceğim. Ama daha ileride yapacağız onları. Toprağımız bitti. Aa, evet. Yere çakıldım. Neyse. Şöyle at koyalım, koyalım oraya kum. Şunu da şöyle dik, dik, dik. Müsaade mi oluyor? Yok. He, orada su yok. Su bir yerde var, bir yerde yok. Anlamadım ben bunu ya. Dur şurada kova vardı bende. Şunu da alayım ben. İşte bende kova olması lazım arkadaşlar. İki tane. Heh, evet. Oha, oyunda kurucu. Kurucu oyunda. Oo. Mete. Mete ve üç is. Mete üç is. İşte destek bakar mısın? Söyle. Oyun, ilk defa oyunda kurucu oyunda gördüm bu arada arkadaşlar, ilk defa. Dediğim ilk defa oyunda gördüm kurucu. Hoppa. A. Allah ceza. O. Gel buraya. Seni yiyeceğim. Ay pardon. Yemeyeceğim yemeyeceğim. Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım ya. Şuraya koyalım. Sudan alalım. Şuraya koyalım. Sudan alalım. Şuraya koyalım. Ama suyu koymayalım. Bu ne la? Neyse. Yazmayacağım. Şöyle. Su koy. Onu da koy. Tamam abi. Su, suyu boşalt. Boşalt. Şuraya boşalt. Yardım ettin kesmelerini. Oha. Allah Allah. Neyse. M T V üç ise tekrar yazalım. Evet şöyle. Y T YouTuber tagı için bekliyorum o sırada. iki saattir. Neyse. Şöyle başka ne yapabiliriz la? Yapacak bir şey kalmadı. Allah belanı vermesin. Evet. Bir adet etkinlik kasa. Dur, etkinlik kasa alacağım bir. Alıp deneyeceğim, açacağım. Nasıl deneyeceğim o? Neyse.
Ah ileriden alalım. Ben arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Etkinlik kasa. Al. Aldım. Evet aldım. Şimdi map kasalar deyip etkinlik kasasını açıp videoyu bitirelim. Evet, şunu da kapa. Şimdi etkinlik kasa nerede? Dur fazla hızlı döndüm, oyun kastı. Heh. Etkinlik burada. Ben keşke ilk içine baksaydım. Oo, X P battle. X P battle please. Oha. Keçi boynuzu. Eşek şapkası. X P ver ya. Uy. Oğlum. Keşke başka bir şey isteseymişim lan. Bu ne? Chat bu ne? Keşke başka bir şey isteseydim. Ya basalım. Va. Şimdi şöyle bakalım. Chester'lara. Vıy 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 vıy. Bir şey yok. Olur. Lan keşke başka bir şey isteseymişim. Dolar bir kuruş falan olsun yani. Hadi bakalım. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Neyse. Kasabamız kaç kişi ulan? Oo. Emoji büyük gelmiş kasabaya. Neyse kalsın. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapacağım? Ne yapacağız? Ne atacağız? Ne bileyim ne yapacağımızı. Ee, onlar o da büyüsün. Şunları da çevir. İki tane kaldı zaten. Çevir. Şöyle. E, tam tersi oldu. Şöyle olacak. yirmi tane kitap yaptık hocam. Aa. Heh, tamam. Şimdi şuradan lapis almamız lazım. Aa, ne oluyor lan? Heh, aldık. Evet, lapisimizi aldık. İniyoruz. Ve büyümüzü basıyoruz. Düt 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 düt. Korkma. Sönmez bu hesap. Yeni kasabasını almak. Evet, hemen. Hemen efendim. Muz.
Tezoin Hekayim yaz. Muz gel bana muz. Buraya nasıl T P atılır? Ne bileyim ya. Ne bileyim ben. Söyle. Devin kosucu saplama bir reklam açıklan kıyameti. Yok. İstediğim gibi değil. Ekran bacaklan kıyameti. Derin kosucu saplama bir. Oo. Yok başka bir şey. Lan bu değil. Başka bir şey. Bu değil. Başka bir şey. Uzun menzilli hasar koruması mı? Bu ne ya? Ya oğlum başka bir şey ver. Aa, başka bir şey ver ya. Bu ne? Neyse. Evet. Bugünkü videonun da sonuna gelelim. Hadi bay bay.